Eski ev. Aylardan Temmuz'du. Köye gitmiştim. Babam, annem, abilerim ve ben. O zaman Ramazan ayıydı ve herkes gibi oruç tutuyordum. Köye vardığımızda annemler dinlenmek istediler. Yukarı çıkıp uyudular. Ben ise bizim yukarıdaki incir ağacının orada iftarımı açmak istedim. Çünkü orası serin ve fındık ağaçlarıyla kaplı. Önünde eski bir ev var, tahtadan yapılmış. Huzur verici gibiydi. Daha sonra tahtadan masa, sandalye falan ayarladım. Bir tepsi yemek ayarladım. Evden oraya gittim. Bekledim. On dakika kaldı iftara. Ezan sesini duydum ve başladım yemek yemeye. Yemeğimi yedim. Sonra bizimkilerden gizli sigara içmek için eski eve girdim. Sigaramı yaktım. İkinci kata çıktım. Camdan bizimkilere gizli gizli bakıyordum. Hava kararmıştı. Zaten sigarayı içtim ve o evde, o karanlıkta olduğumu fark ettim. Ürpermeye başladım. Çünkü sigara içerken yakalanmamak için bizimkilerden korkuyordum. Nereye geldiğimi de hiç dikkat etmedim. Konuya dönelim. Sonra ürpererek hızlı hızlı kapıya koştum. Babam kapının önünde semaver yapıyordu. Ne işim var diye üstümü koklar diye arka kapıya doğru yol aldım. İkinci kata çıktım çünkü ikinci katın oradan çıkış vardı. Tarladan yani. Kapıya doğru hızlı hızlı gitmek istedim. Her yer karanlık, ürpertici. Kapıya gittiğimde kilitliydi. Korkmaya başladım ve girdim, kapı aniden kapanmıştı. Her yer zifiri karanlık. Korkudan koşa koşa gittim, kapıyı açtım ve arkamda sanki birisi vardı. Arkamı döndüm, hiçbir şey yoktu. Daha sonra aşağı iniyordum merdivenlerden ve aşağı düştüm. Gözlerim kapandı sanki. Her yer bembeyaz oldu. Şimşekler çarpma, çarparmış gibi ve incir ağacının oradaydım. Ne olduğunu bilmiyordum. İncir ağacının oradan koşa koşa eve gidiyordum. Evde kimseler yoktu. Kapı kilitliydi. Korkudan ağlıyordum. Komşulara doğru inerken karşıki dağda beyaz ışıklar oyun oynuyor, oyun oynuyordu. Gözlerimi kırptım, açtım, yok oldular. Sonra ses incir ağacının oradan gelmeye başladı. Ben oraya doğru yeltendim. Karşıma kapkara birisi çıktı.
Arkasında da birileri vardı. Ben olduğum yere bayıldım ve uyandığımda incir ağacının oradaydım. Bağlı bir şekilde çok korkuyordum. Cebimdeki çakıyla kestim ipleri, çıktım. Yukarıdaki dağa korkudan gece gece arkamdan birileri geliyordu. Simsiyah, ne yapacağıma şaşırdım. Sonra tarlada durdum. Kimseler yoktu. Sanki bir yere girmişler. Beni gizli gizli izliyorlar gibi. Yatsı ezanı okundu. Sanki her yer huzur doldu. Hemen evin oraya doğru koştum, baktım bizimkiler. Evde eve girdim. Korkudan başka odaya geçip uyudum. Sabah olduğunda ise aşağıya indiğimde eski evin orada birisinin beni izlediğini gördüm. Babama yalvardım. Buradan gidelim diye. Tamam dedi. Akşam üzeri gidecektik. Evden aşağıya indim. Önüme tavuk ölüsü düştü. Ağaçtan eski evin oraya baktım. Işık yanıyordu. Kapıya doğru yanaştım. Kan ile yazılmış Arapça yazısıyla gidiyorum ama geleceğim diye. Sonra şehre gittik. Her şey düzeldi. Evet arkadaşlar, bugünkü hikayemiz eski evdi. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.